Merhaba arkadaşlar, bugün size antoryum bitkisinin bakımından bahsedeceğim. İlk önce şöyle çiçeği yakından size bir göstereyim. Şöyle çok güzel büyük yaprakları olan bu şekilde. Antoryum bitkisinin bakımı aslında çok basit. Bir parça güneş görmek şartıyla bütün yıl kesintisiz çiçek açabilir. Nasıl bir ortamda yetiştirilir? Biraz bundan bahsedelim. Doğuya bakan pencere önü, pencere tülünden filtrelenerek gelen sabah güneşi, ortamın nemli ve havadar olması antoryumun en sevdiği ortam gereksinimleridir. 15 dereceden serin veya 25 dereceden sıcak günlerde bitkinizi ev içi hava cereyanından korumalısınız. Antoryum hangi sıcaklığı sever? Bundan bahsedecek olursak, gece en düşük 20 derecede, gündüz en yüksek 28 derecede antoryumun büyümesi daha hızlı olur. Daha serinde ısı düştükçe gelişimleri yavaşlar. Kışın iyi ısıtılmayan evlerde güneş alması şartıyla ve ısı 10 derecenin altına uzun süre düşmezse yavaş da olsa büyümeye devam eder. Sıfırın altı soğuklarda bitkinin ölmesine sebep olur. 32 derece üstünde sıcaklarda yapraklarda ve çiçeklerde bozulmalar olabilir. Buna önlem için sıcaklık arttıkça nemin de bolca artması şarttır. Antoryumun nemini nasıl devamlı koruyabiliriz? Bundan bahsedecek olursak, büyük bir tepsiye çok sayıda büyük çakıl taşları konulur. Çakıl taşlarını aşmayacak seviyede su doldurulur ve saksı bunun üstüne konur. Saksının dibi suya temas etmemelidir. Çakıl taşlarının yarı yarıya suda olması sıcaklığa göre buharlaşmalar için otomatik bir cihaz gibi iş görür. Antoryum yapraklarında arada sırada 25 derece üstü sıcaklıklarda ve her öğleden sonra su püskürtülmelidir. Daha profesyonelce ve daha hızlı antoryum yetiştirmek istiyorsanız bulunduğu yerin havasını, nemliliğini bütün gün en az %85 oranında olmasını sağlayın ve bir vantilatörle odada esinti oluşturun. Antoryum güneş ister mi? Bunun cevabını verecek olursak, antoryum güneş görmeden çiçek açamaz. Antoryumlar günde 4 saat kadar güneş almalıdır ama direkt güneş onlara zarar vereceğinden güneş pencere tülünden süzülüp bitkiye ulaşmalıdır. Filtrelenmiş güneş çiçeklere zarar vermez. Bir çiçek birkaç hafta dayanabilir. Antoryumunuz yeterince güneş alırsa ve toprağının besleyiciliği iyi ise bu şartlarda büyümesi hızlanır. Çiçekleri büyük olur ve asla çiçeksiz kalmaz. Kasım sonu Şubat sonu arası dönemde güneş her zaman direkt gelmelidir. Antoryumu birkaç yılda bir dinlendirmek iyi olur. 8-10 derece serin, güneş almayan aydınlık bir odada Kasım ortasından Ocak ortasına kadar dinlendirebilirsiniz. Bu dönemde sulama toprak 5'te 3 oranında kuruduğu zaman yapılmalı. Antoryum havadar ve doğal organik besleyicilerce zenginleştirilmiş toprak ister. Humuslu, yaprak çürüntülü, ağaç kabuklarının ve dalların çürümüş parçalarıyla karışık iyi bahçe toprağı, ponza taşı ve biraz da çürümüş sığır gübresi antoryumlar için en iyi toprak karışımı olur.
Ponza taşı ve kestane toprağı fidanlıklardan bulunabilir. Ponza taşı köklere havadar ortam sağlamak için gereklidir. Perlit bunun yerini tutamaz. Eğer iyi kalitede hazır toprak alacaksanız buna 4'te 1 oranında ponza taşı ekleseniz çok daha iyi olacaktır. Antoryumun toprak bakımından bahsedecek olursak, antoryumun kökleri çoğalmadıkça saksı değiştirmek gerekmez. Ancak 3 yılda bir Nisan ayında toprağı değiştirmeniz gerekir. Organik maddelerce zengin bir toprakta yetişiyorsa antoryum için 2 yıl hiç ekstra besin gerekmez. 3. yıl Mayıs'ta başlayarak Ekim ayına kadar orkide besininden ayda bir verebilirsiniz. Sonraki yıl Nisan'da toprağı yenilemeniz şarttır. Bunun haricinde yapraktan besin vermeniz iyi olur. Antoryumlar doğal ortamlarında yapraklarıyla çeşitli besin ve mineralleri alırlar ve yapraklarını depolarlar. Yapraktan besleme bu yüzden faydalı bir takviye olur. Ayrıca beğenmediğiniz yaprakları kesmeyin. Sararsalar bile çürümedikçe kesilmemeli, kendiliğinden düşmesini beklemelisiniz. Orkide besinini dozajı biraz azaltılmış olarak vermelisiniz. Fakat yaprakları ıslatmadan bir defalık spreyle püskürtme ile zerrelerin yapraklara ve saplara konmaları yeterlidir. Antoryumunuz hızlı büyümüyorsa haftada bir yapın, daha fazla yapmayın. Aynı anda hem topraktan hem de yapraktan besin verebilirsiniz, bir zararı olmaz. Canlılığını kaybeden çiçekleri tohum oluşturmaya yönelirse hemen sap ucundan kesin atın, yoksa bitkinin gelişimi yavaşlatır. Sapı kesmeyin, kendiliğinden kurusun. Evet, şimdi antoryumun sulamasından bahsedeceğiz biraz da. Antoryumun sulanması nasıl yapılmalıdır? Kireçsiz, yani pH derecesi nötr olan ve oda sıcaklığında olan su ile bu bitkiyi sulamalısınız. Elinizle dokunduğunuzda toprağın nemliliğinin gittiğini fark ederseniz tekrar sulayın. Ne sıklıkta sulayacağınızı bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani elinizle toprağa dokunacaksınız. Toprağın nemliliği gitmişse eğer sulayacaksınız. Serinde dinlenme zamanlarında toprak yarı yarıya kuruyunca sulayın. Her bitkide olduğu gibi antoryumda da saksı dışına sızan suyu toprak geri emmemelidir. Sulama dengesinin fazla altında kalırsanız yapraklarda ve köklerde ciddi zararlar oluşur. Aşırıya kaçarsanız bu sefer yapraklarda sağlık kaybı ve sararma ve köklerde çürüme olabilir. Antoryum nasıl çoğaltılır? Bundan bahsedelim. Antoryum kökten yavru verirse bunlar 15 Haziran'dan yaz sonuna kadar ayrılmakla çoğaltılır. Yavru yoksa ve antoryumunuzun gövdesi biraz uzamışsa dibe yakın ve bir yerden kesin. Bakıyoruz şöyle. Bunda öyle bir durum var mı diye.
Kısa sürede köklenir. Yani 15 Haziran sonrasında daha uygun bir zaman oluyor. Ve eğer yavru verirse kökten bunu ayırıyoruz. Ama yavru yoksa gövdesinin uzun olduğu yerden, gövdesi uzamışsa dibe yakın yerden kesiyoruz. Bu şekilde çoğaltıyoruz. Kısa sürede kökleniyor zaten. Büyümeye başlaması en geç 1,5 ay içinde olur. Kestiğiniz kök ise en az bir filiz verir. O da daha hızlı büyür. Çoğalma ortamı köklendirme süresinde daha fazla olmalıdır diyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, antoryumumuzun bakımından, hangi ortamda bulunması gerektiğinden bahsettik. Şöyle tekrardan bu bitkimizi size göstereyim daha yakından. Böyle bu şekilde. Bana bu çiçek çiçek sepetinden hediye olarak gönderildi. Çok güzel bir bitki gerçekten. Şöyle yaprakları gerçekten çok güzel, yeşil yeşil. Evet arkadaşlar, bitkimizin bakımı bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videolar istiyorsanız bitki, çiçeklerin bakımlarıyla ilgili aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Sizin isteğinize göre istediğiniz bitkinin bakımı ile ilgili bilgilendirme videoları çekebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.